Hadi başladı, hadi hadi birbirine girin hadi.
Oğlum arkayı da kolla ha. Komutan falan yok değil mi? Evet. Hadi hadi hadi. Oo, harika harika. Bombaya bak bombaya. Bak. Kim? Aha. Oo. Dur la. Yatır yatır yatırın. Durun. Kameraman da gidiyor ha. Ha. Yaşa lan üstü. Ya beygir ya. Abo. Lan dur oğlum karat. Ne oldu? Oo! Harika. Evet adamı görüyoruz. Gözlük falan yok. <laughs> Gözükmüyor. <laughs> Manyak manyak. Hadi hadi. Oo. Hadi üstü üstü hadi. Bu tarafa gelin, kara gelin. Hadi hadi toplu katliam yapın hadi. Haydi bravo.
Gelsene oğlum, kaçma. Kaçma kaçma.
Gelin gelin bu tarafa. Değişik adamlar istiyoruz. Değişik adamlar. Başçavuş gelmiyor değil mi? Tamam müdür. Oo! Oo! Hüsnü'nün bombası. Hüsnü'nün bombası. Oo! Harika, harika. Müthiş. Kerim Mor. Kerim Mor gitti. Kovalıyor ama imkansız. Bura cehenneme döndü. Cehenneme döndü bura. Oğlum öyle bir şey mi var lan? Evet, Taşdemirli bir bombaya hazırlanıyor sanki. Bomba. Evet. Güzel, harika. Bravo. Camdan seyirciler var. El sallayın. Evet, el sallayın. Harikasınız siz. Harika. <laughs> Bravo.
Lan kulağıma girdi.
Evet, duruldu.
Adamı kızarttın, daha gelir mi?
Evet, görüyorum sizi.
Gel. Gel şuraya gidelim gel.
Gel gel Hüsnü gel. Gel.
Gel lan.
Oo, harika. Evet, kep düştü, kel göründü. Bravo.
Ama bir şey olmadı.
Evet, çek diyorlar. Maalesef.
Tamam da <laughs> sen kendini de çek.
Oo. Evet, kendimiz de gittik. Görüyorsunuz. Kameramana da yapılmaz böyle. Evet. Durun. Evet, bir bomba. Kara yatır, kara.
Gelsene yardım et.
Evet. Kameraman da faydasını aldı. Kameraman nasibini aldı. Oo, üstüyü yatırın, yatırın üstüyü. Kara çekin, kara yatırın, geliyorum.
Evet, olayı görüntüle.
Oğlum boğuldur lan.
Oo, harika, adam boğuluyor. Adam boğuluyor, Hüsnü boğuluyor.
Hangi şerefsiz attıydı?
Kankiyi mahvettiler.
Amanıza koyacağım ya, dur ya.
<laughs> Kanki ne oldu ya?
Bırakma bırakma onu bırakma. Evet. Evet çıktım lan.
Oo, harika. Yavuz yatırın, yatırın. Oo, çok güzel. Çok güzel, harikasınız. Harika.
Oğlum araç.
Oo,
Oğlum yeter yeter.
üstü yatırdılar. Evet, Yavuz. Yavuz'a bakıyoruz kar içinde.
Artık sıra kameraman.
Oğlum ben yedim lan nasibimi. Nasibimi yedim. Yeter amına koyayım. Yes. <laughs> Evet, kameramana saldırın, kameramana. Olmaz böyle.
Ben çekeyim ben çekeyim ben çekeyim.
Olmaz. Eyvah.
Evet kameraman da yiyor. Ya yavrum bak.
Olur mu lan bu kameramana da yapılır mı? Yeter amına koyayım.